Herkese merhabalar. Bu dersimizde plan üzerindeki yazıları yazacağız ve yazılarla ilgili gerekli ayarları yapacağız. Öncelikle bir tane yazı layer'ı açıyoruz. New layer, yazı diyelim. Rengini de arkadaşlar şöyle bir renk seçelim. OK dedik. Şuradan çizgi tipini solid line yapalım. OK dedik. OK. Yazı layer'ımıza geliyoruz. Evet. Şuradan pencere ölçülerimizi yazarak başlayalım. Multiline text komutunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çerçeve açıyoruz. Şuradan yazının fontunu değiştiriyoruz. T harfine basıp Tahoma seçtik. Yazımızın yüksekliğini de arkadaşlar 12 yaptık. Ve yazımızı 120'ye 150 pencere ölçülerimizi yazdık. Şöyle move komutuyla seçelim. F8 şöyle uygun bir yere bırakalım. Sonra arkadaşlar tekrar multitext komutunu çalıştırdık. Buradan Tahoma, yazımızın yüksekliği 12, penceremizin ölçüsü 60'a 60. OK dedik. Move komutuyla şöyle. Şimdi buradan bütün pencereler için tekrar tekrar multitext komutunu çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Bunun için ne yapıyoruz? Şu yazdığımız yazıyı kopyalayıp şöyle pencerelerimizin olduğu yerlere yapıştırıyoruz. Eğer farklı ölçüde penceremiz varsa ölçüsünü değiştiriyoruz. Evet. Bir tane de buraya yapıştıralım. Rotate komutuyla bunu döndürelim şöyle. F8 Move komutuyla uygun yere taşıyalım.
Sonra arkadaşlar copy dedik. F8 tuşuna basalım. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane de buraya bıraktık. Başka kalmadı. Bakalım penceremizin ölçüsü. Evet, 120 150. Burada yazan ölçü arkadaşlar, İlk ölçü penceremizin genişliği, ikinci yazan ölçü penceremizin yüksekliği. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi arkadaşlar kapılarımızın ölçülerini yazalım. Şuradan başlayalım. Şu yazıyı buraya kopyalayıp değiştirebiliriz. Veya tekrar multitext komutunu çalıştırabiliriz. Geldik. T harfine bastık. Tahoma. Yazımızın yüksekliği 12. 80'e 210. OK dedik. Azıcık büyütelim şöyle. Sonra move komutuyla copy dedik arkadaşlar. Şunu alalım. Şuraya yapıştıralım. Sonra rotate F8 move komutuyla uygun yere şu F8 tuşuna basıp bırakalım. Daha sonra arkadaşlar diğer balkon kapılarımızın ölçüsünü de şurada da banyo kapımız var. Tekrar Enter'a bastığımız zaman şunu seçtik. Bunu da buraya yapıştırdık. Şimdi odalarımızın ölçülerini yazalım. Copy dedik. Şunu seçelim. Şöyle alalım arkadaşlar. Şuraya getirelim. Çift tıklayalım. Bunu 90 yapalım. OK dedik. Sonra copy dedik. Seçelim. Enter dedik. Şuraya.
Şuraya yapıştırdık. Sonra şuradan bir tane daha ölçü kopyalayalım. Şöyle çift tıklayalım. Bunu da 90 yapalım arkadaşlar. OK dedik. Copy CO Enter, yani başka başka yokmuş. Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar CO Enter dedik. Şu ölçüyü aldık. Şuraya. Burası daire giriş kapımız arkadaşlar. Bunu 100 yapıyoruz. OK dedik. Sonra şuradaki binaya giriş kapısının ölçüsünü verelim. Copy diyelim. Şu ölçüyü alalım. Bunun ölçüsü arkadaşlar şöyle bakalım. 110'a 205. Geliyoruz. 110. Burası da 205. OK dedik. Evet. Kapılarımızın ölçüsünü de yazmış olduk. Burada hemen bir bilgi verelim arkadaşlar. Şöyle düzensiz olan ölçüleri düzenleyelim. Balkon, banyo, tuvalet banyo kapılarımızın ölçülerini 80'lik yapıyoruz. Oda kapılarımızın ölçüsü 90'lık. Daire giriş kapılarımızın ölçüsü 100. Bina giriş kapılarımızın ölçüsü 110, 120, 130 şeklinde genel olarak yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar mahal isimlerini yazalım. Multitext geldik şöyle. Tahoma yazımızın yüksekliği 14. Yatak odası. Evet, bu şekilde aşağıya attığı zaman arkadaşlar şöyle bir kere tıklıyoruz. Şu mavi noktadan yakalıyoruz. F8 şu. Sonra arkadaşlar CO Enter diyelim. Aşağıya. Bu mahalin alanını yazacağız buraya. Bu mahallin alanını bulmak için rectangle komutunu çalıştırıyorum. Şu köşeden yakalıyorum.
Şöyle mahalin çevreleyecek şekilde bir çerçeve çizdim. Sonra eğer burası böyle bir dikdörtgen değilse, L şeklindeyse falan, bu sefer de polyline olarak bunu çizmemiz lazım. Tıkladık. Properties. Şuraya geldik arkadaşlar. 9,90 metre kare. Yani şuraya çift tıkladık. Bu yazının yüksekliğini değiştiriyoruz arkadaşlar. 12 yapıyoruz. Buraya da 9,90 metrekareyi, yani şuraya 2 şu şekilde yazacağız arkadaşlar. Dikkat edelim. Sembole tıklıyoruz. Other. Buradan şu üssü 2 ifadesini seçiyoruz. Seç diyoruz. Kopyala dedik. Buraya da geliyoruz. Ctrl V. OK. Böylece 9.90 metrekareyi yazmış olduk. Şimdi arkadaşlar bir de copy dedik. Tekrar bu yazıyı kopyaladık. Çift tıkladık. Seçtik. Yazımızın Tahoma yüksekliğimiz 12. Geliyoruz buraya. Buraya da kaplama bilgisini yazıyoruz arkadaşlar. Karo, pardon, ahşap, parke, kaplama. OK dedik. Evet, bir mahal bilgisinde mahalin adı, mahalin alanı ve kaplama bilgisini yazdık arkadaşlar. Şimdi bunu kopyalıyoruz. Şöyle buraya bırakalım. Bakalım bu mahal neymiş? Mutfak 12 metrekareymiş. Şu yazıya çift tıklıyoruz. Büyük harflerle mutfak 12,00 metrekare. OK. Karo seramik kaplama. OK dedik. Move komutuyla şöyle biraz düzenleyelim bunu.
Evet. Mahallin adı, mahallin alanı ve kaplama bilgisi. Şimdi evet. Şunu aşağı alacağız. Bunu yukarı alacağız. Şöyle. Tamam. Burası yatak odası. Burası da mutfak. Şimdi copy diyelim. Seçelim şu F8. Buraya bakalım arkadaşlar. Kaçmış burası? Salon 31 metrekare. Bu alanı nasıl bulduğumuzu göstermiştik. Burası salon olacak. Salon 31,00 metrekare. Tabanında ahşap parke kaplaması. Evet. Sonra arkadaşlar copy dedik. Seçtik. Burası da yatak odası. Bakalım buranın alanı ne kadarmış? 19,60 metrekare. Yani bunu şöyle yapabiliriz. Söylemiştik. Dikdörtgen çiziyorduk şöyle. Eğer dikdörtgen çizme imkanımız yoksa, bir dikdörtgen çizme imkanımız yoksa, polyline ile çizebiliriz. Yani şöyle yapalım. Bunu da şöyle göstermiş olalım. Sonra bu yardımcı çizgileri sileceğiz. Evet, burada var. Burada var. Evet. PL Enter diyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şurayı. Şurayı. Evet. Şöyle. Şöyle.
Burada dikkat edeceğimiz husus close, yani C harfiyle kapatacağız. Kapalı bir polyline olması için. Sonra seçtik. Properties diyoruz. Şurada geometrinin altında buranın alanı yazıyor arkadaşlar. 19,19 metre kareymiş. 19,19, daha kontrol edelim. 19,19 metrekare. Şu çizimimizi silebiliriz. 19,19 metrekare. Tabanımızda ahşap parke kaplama. Şimdi arkadaşlar copy diyoruz. Şuraya antre yazalım. Antre dedik. Copy diyelim. F8 Hol. OK dedik. Copy diyelim. Burası neymiş arkadaşlar? Banyo. Burada arkadaşlar şöyle WC banyoyu şöyle yapacağız. WC artı banyo. Eğer birlikte kullanılıyorsa. OK dedik. Daha sonra arkadaşlar copy diyelim. Şu yazıyı alalım. Bunu da balkon diyelim. OK. Copy dedik. Seçtik. Burada bir balkonumuz var. Burada da bir balkonumuz var. Evet arkadaşlar. Mahal yazılarımızı da bitirdik. Kapı pencere ölçülerimizi yazdık. Mahal yazılarımızı yazdık. Bunlarla ilgili gerekli açıklamaları yaptık. Evet, kendimize çizmiş olduğumuz yardımcı çizgileri de sildik, temizledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.